Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber bir olay anlatacağım size. Dün ben YouTube'a giremedim. Yani sorun falan vardı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ban mı yedim, telif mi yedim? Yani hiç hani ne yapacağım bilemedim dün. O yüzden yeni kanal açtıydım. Ondan sonra bir gün falan açamadım. Yani sabah erkenden denedim, yine olmadı. Okuldan girip tekrar denedim. Oldu. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Anlarsanız da olduğunu yorumlara yazarsınız. Yok ben anlamadım derseniz. Canınız sağ olsun. Arkadaşlar dün video gelmemiş olabilir. Yani sırf sesim gitti bu arada. Bayağı bir gitti. Konuşamıyorum ara sıra. Dün bir tane video attım. Roblox'tu. Ondan sonra bugün de başlayacağım, devam edeceğim ona. Ondan sonra o video attıktan sonra direkt YouTube'dan çıkış yaptı. Ondan sonra YouTube'a bir daha giremedim. Allah'a şükür şimdi düzeldi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Her bir beğeni sevindiriyor beni. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.